Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şükür kavuşturana. Evet, güzelce kahvemizi içtim, kapattım. Güzel akrepler için ay yükselen güneş burcu akrep olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. Ee, güzel niyetlerimizi etmeden önce yine diyorum. Ee, benden dinledikten sonra bakın e, aradaki size gelen uğurlu enerjileri, çünkü biz ocaklama ele almaktayız. Onun için e, bana desteklerinizi devam ettirin. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Açmadan önce şöylece de bir gösterelim. Bakın bir e, insan e, sülületi, bu erkek bir sülületi var. Açmadan önce söyleyeyim. Bir yerden e, bir iletişim alacak, bir yerlerden haber alacaksınız güzel akrepler. Evet, şöyle de güzel niyetlerimizi edelim. Neyse halimiz diye bakalım neler çıkacak akreplere. Evet, güzel akreplere bakalım. Telefon, kocaman bir telefon. Ahizeyi görüyor musunuz? Koskoca bir telefon. Zaten siz şu aralarda telefon beklemektesiniz, haber beklemektesiniz. Bir şeylerin haberini bekliyorsunuz. Ee, bu e, olacak mı olmayacak mı diye de bir şeylere çok kafayı yoruyorsunuz güzel kardeşlerim. Ee, hiç de öyle şey yapmayın kendinizi, hani e, yormayın, üzmeyin. Her şeyi biliyorsunuz. Güzelce tatlı tatlı yerine varacaktır güzellikler. Evet, size e, bir yerden hani nasıl diyeyim, e, devamlı destek olan birisi var. Bu sanki anne gibi olabilir, e, anne sülülüyütü olabilir, anneye yakın birisi olabilir gibi gibi yani güzel kardeşlerim. Sadece e, yanlış bir şeyler şu aralar yapmayın. Biraz kendinizde hakimiyeti güzelce koruyun güzellikler. E, elinize, dilinize, özellikle dilinize e, şu aralar hani insanları kırıcı şekilde konuşmalar yapmayın. E, güzel bir iletişim, bu tip beklediğiniz bakın büyük bir telefondan sonra e, güzel de bir iletişiminiz, bakın görüyorsunuz o telefonu aldıktan sonra da bakın kuşun üstünde oturmuşsunuz, gidiyorsunuz. Yani bir haber bekliyorsunuz. O haber geldikten sonra da e, başka bir yere mi gitmek istiyorsunuz? Farklı bir ortamlara mı girmek istiyorsunuz? E, zaten giderseniz de her şeyiniz ferahlayacak. Evet, eğer bu düşüncelerinizi de gerçekleştirirseniz her şeyiniz ferahlayacak, aydınlığa çıkacak güzel kardeşlerim. İki tane de telefon, aydınlıklı bir telefon, ayrı bir haber alacaksınız. Sadece dediğim gibi şu aralar insanları kırmayın, tartışmalara girmeyin. Şu aralar nedense e, burçlarda birkaç burçta görüyorum tartışmalar, e, şeyler oluyor. Bunları yapmayın güzel kardeşlerim. İnsanları kırmayın. Evet, bir şey size verilecek güzel kardeşlerim.
Bir şey size verilecek. Eee, bunu da aldıktan sonra daha da böyle rahatlayacaksınız. Otobüs yolculuğu gözüküyor. Kimilerine otobüs, kimilerine göre tren. Evet, burada nasıl diyeyim? Gözünüzü, dilinizi koruyun. Akrepleri ben şöylece de söylüyorum. Kendinize sadece gözlerinize dikkat edin. Hani gözlerinize dikkat ettiğim, hani anlıyorsunuz siz. Hani harama, namahreme onlara çok şey yapmayın. Öyle yerler, öyle şeylere çok heveslenmeyin. Dilinizle de hani insanları e, kırmayın. Sonra üzülürsünüz, pişman olursunuz. Karşınızda sonuçta değer verdiğiniz kişiler var. E, bu kişileri e, kırıldıktan sonra da biliyorsunuz hiçbir şey eskisi gibi de olmuyor. Evet, şöyle nasıl diyeyim, eee, güzel bir ay sevdiklerinizle birlikte bakın, bekar olanlar karşısında güzel bir eee, ha, kız geliyor, hatun geliyor erkeğin karşısında. Eğer siz eee, akrepseniz karşınızda bir bey gözüküyor. Karşılıklı konuşacaksınız. Ben diyorum akreplere evet kısmetleri var, kısmetleri çıkacak. E, kimileri zaten birisi var, konuşuyor, anlaştığı birisi var. Evli akrepler de eşleriyle gayet iyi, e, güzel geçiyor. Her şeyi anlaşmaları çok da güzel geçiyor. Bekarların da karşılarına güzel bir kısmetler gelecek. Güzellikle değerlendirin diyorum. Ee, sadece kafanızda evet bir şeyleri çok takmayın, çok şey yapmayın. Her şeyi olduğu gibi göreceksiniz. Her şey güzellikle olacağı varacak. E çünkü e, etrafınızda ben sizin destek görüyorum. Hep destekler sizinle. Hani demeyin e, niye olmuyor, niye bir şey etmiyor falan diye. Ama destekleri de hep görüyorum. Özellikle anne figürü ya da anneye yakın figür yani e, size destek güzel kardeşlerim. Evet, birisi e, bu siz de olabilirsiniz. Hane içinden birisi de olabilir. Bir e, ev dışı çıkacak, ev dışına çıkıyor, uçuyor. Yani e, bu sizin düşünceleriniz de olabilir, sizde de olabilir. E, bakalım hayırlısı. Gitmek isteyen bakın yollarınız var. Yollarınız artık dışarılara taşıyor güzellikler. E, her şekilde bakın görüyorsunuz dizil yani ayak atımlar var. E, zaten gönlünüzden geçen de o. Yani bir şekilde diyorsunuz ki şu yuvadan çıkayım, kendi ayaklarımın üstünde ne yapmak istiyorsam yapayım. E, bekarlar için diyorum. Evliler için de zaten şöyle düşünüyorlar. E, farklı yani nasıl diyeyim? Farklı bir şeylere atılmak istiyorsunuz. Farklı böyle kulvarlarda kendinizi denemek istiyorsunuz. Farklı iş olabilir, farklı hani ortam olabilir. Değiştirmek istiyorsunuz. Daha güzeli, daha iyiye, farklı yerlerde düşünüyorsunuz. Oturduğunuz yerden sanki böyle rahat da değilsiniz gibi geliyor bana.
E, hayırlısı olsun diyelim, güzellikler hayırlısıyla diyelim. E, sadece diyorum, e, tekrar söylüyorum. Kendinizi şöyle hani biraz frenleyin, göz, e, böyle kırıcı olmayın, tekrarından da hatırlatıyorum. Biraz bugün <laughs> çok nasihat tarzı konuştum da çünkü görüyorum ben e, şu aralar akreplerde biraz şeylik var, bulaş, bulaşıcılık var, şeylik var, bulaşıyorsunuz, birilerinize damarına basıyorsunuz. Yapmayın çünkü sonuçta e, kavga çıkacak, üzülecek, kırılacak karşınızdaki. Çünkü onlar da değer verdiğiniz kişiler. E, kafanızda te, hep devamlı bir şeyler tasarlıyorsunuz, bir şeyler ediyorsunuz. Ama kim akrepler için de yine tekrarlıyorum. E, kapılar açıldı. E, gitmek istedikleri e, şey geldi. Yani <laughs> biletiniz. Artık ne yapmak istiyorsanız, ne etmek istiyorsanız güzellikle e, onlar da size açılacak. Şöyle de tabağımıza geçelim güzel kardeşlerim. Evet, şöyle de hızlıca da bakalım. Evet, bakalım neler neler. Aynen şekilde tabakta da aynı şekilde e, gördüğümüz üzere e, kafanızda bazı şeyleri diyorum ya, siz şu aralar niye böylesiniz? Neden çok takıyorsunuz? E, takmayın güzel kardeşlerim diyorum ya, her şey olacağına varacak. E, güzel şey günler, güzellikler gelecek. Ben şöyle siz e, şey yapayım. E, evet kısmetler, e, yollar çıkıyor. Şöyle e, güzel bir bakalım sizin de anlayacağınız şekilde. Ben anlıyorum ama sizin de anlayacağınız şekilde şekiller olsun diyorum. Aynı yine böyle nasıl e, fincanın içinde kocaman bir ahize çıktı, yani büyük bir haber geldiyse burada da büyük bir kuş var. Yine aynı şekilde haber alacaksınız. Bu sanki böyle bakın evle ev değiştirmeyle ilgili olabilir, iş değiştirmeyle ilgili olabilir. Büyük bir kısmet üstünde bir haber alacaksınız. Bakın paracık girişleri görüyorsunuz. Ee, güzel de paralar hanenize girecek. Bir şey e, dediğim gibi e, farklı tasarımlar düşünüyorsunuz, farklı şeyler düşünüyorsunuz, e, atılımlar düşünüyorsunuz güzel kardeşlerim. E, onlar da artık kimileri eyleme girenler bunları başaracak. Çok da beklemeyin, artık zamanı geldi. Ne yapmak istiyorsanız artık durağan olmayın, harekete geçin. Harekete geçerseniz e, gerisi gelecek diyorum. Çünkü artık bundan sonra e, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Artık her şey değişiyor. O mekanlar, iş, işler, tasarımlar, e, gelişmeler, her şey değişecek. Artık ne yapmak istiyorsanız tam kararınızı verin ve kendinize güvenin. Çekimserde olmayın, atak olun. Çünkü siz böyle hani beklenti içinde olursanız bazı şeyleriniz nasıl diyeyim daha da bekler. E, atak halinde olun. Hani atılımlara başlayın. Ne düşünüyorsanız, ne ediyorsanız karamsar da olmayın. Mesela şöyle Belki evlilik olarak bile düşünebilirsiniz. Hani olur birisi olmazsa ötekisi, hani böyle nasıl, hani böyle çekimser olmayın. Hodri meydan <laughs> hani e, ortaya çıkın. Ne yapmak istiyorsanız yapın. Artık beklemeyin diyorum. Ben burada size öyle diyorum. E, kazanırsınız, kaybedersiniz ama kazanç maddi olarak çok güzel kazançlarınız gelecek. Gelmeye başladı. Büyük e, bir şey, bir de bir haber de gelecek size. Eee, hem maddi olarak kazanacaksınız hem de böyle eee, eğer böyle yuva kurmak isteyenlerin için de karşılarına fırsatlar çıkacak. Onları da değerlendirin. Düşün, hani böyle sevgili olanlar için de onların da durumları gayet iyi. Evli olanlar için de gayet iyi yuvaları. Hiçbir böyle sıkıntı görmüyorum. Bir şey sizi hani nasıl diyeyim, eee, birisin bir şey sözler sizi çok etkilemiş. Birisinden aldığınız sözler, kelimeler sizi gerçekten etkilemiş. O çok düşünüyorsunuz. Niye bana böyle dedi? Niye beni reddetti? Niye bana kabul etmedi diye. E, bayağı da ona, yani o kişiye ya da hani iş içinde olabilir, belki eee, evlilik isteği için olabilir gibi gibi, yani siz bunu biliyorsunuz. Buna çok kafa yoruyorsunuz, çok düşünüyorsunuz. Onun sözleri sizi gerçekten çok etkilemiş. Çok böyle iç dünyanıza yönelmişsiniz. Yönelmeyin. Zaten sizin destekleriniz, size destekler çok çok iyi. Eee, zaten ben eee, akrepler de hani böyle her şeyi tam birden hızlı olan burçlardan değil yani, böyle bekleyin. Atılın. Herkesin vakit saati geldiğinde zaten olacaklar olacaktır. Eee, güzellikler gelecektir. Kısmetler, haberler görüyorsunuz. Değişimler başladı. Sizin atak yapıp eee, biraz da artık kendinize hani ne diyeyim başkalarının yapmasını beklemeyin. Kendiniz de bir şeylere hani eee, el uzatın. Çünkü eee, geliyor size, gerçekten geliyor, kısmetleriniz geliyor. Kendi kendinize boş boşuna düşünmeyin. Kafanıza bazı şeyleri takmayın. Maddi olarak çok iyi durumdasınız. Şansınız gayet güzel. Eee, güzel de böyle evle ilgili de bayağı değişimler var. Kimileri de dediğim gibi eee, il dışı olabilir, yurt dışı olabilir. Yani böyle evinden çıkacak, farklı bir alana girecek, farklı bir e, o, e, konuma odaklanacak. E siz bunu anlıyorsunuz. Kişiden kişiye değişiyor. E, kişilerden dediğim gibi kişilerden bir de ortaklık düşünüyorsunuz. Birisi size nasıl diyor, diyeyim, gel şu işte birlikte hani ortaklık yapalım. Kâr amacı gerçekten o işten de güzel e, şeyler gelecek size. E, güzel kâr, kâr gelecek. İyicene düşünün, taşının, araştırın. E, yapmak istiyorsanız da girin.
Eee, ve siz eee, hep böyle ikili konuş, ikili böyle görüyorum, ikili düşünmeler görüyorum. Ortaklıklarda olsun, şeylerde olsun böyle hep karşı tek değilsiniz. İkili ikili böyle düşünüyorsunuz. İkili hani şey yapıyorsunuz. Her şekilde de iyisiniz. Eee, evliyseniz dediğim gibi evinizde çok iyisiniz. Bekarsanız da karşınıza da iyi birisi çıkacak hayırlısıyla. Bir de şu var, eee, çok mera eee, birisi var, nasıl diyeyim, gözü hep sizin eee, üzerinizde. Şu aralar da öyle çıktı. <laughs> İnsanlarda bir merak çıktı nedense. Eee, sizin hani nasıl diyeyim, sizin ailenizin iyi olması, iyi geçinmenizi kıskanan birisi var yani. Kıskanıyor ya da merak ediyor. Hem kıskanıyor hem de merak eden birileri var. Onun için siz de tedbirinizi alın. Eee, ona göre şey yapın. Evet, şurada da hani nasıl diyeyim, aynı şekilde aile içi şeyler görüldü. Paracıklar geliyor. Bu paracıkların da devamı geliyor. Neye, hani dediğim gibi atlamak istiyorsanız atlayın, durmayın artık. Durmanın zamanı değil, artık hareket edip bir e, ne istiyorsanız, hatta projeleriniz birkaç tane ise de hepsini de sırayla deneyin ya da aklınızda en güzel yatan, en kestirmeden olan hangisi ise ön önce onu düşünün, onu bekleyin diyorum. Güzellikler, güzel kardeşlerim. Evet, e, şöylece de iki tane de nasıl diyeyim, şimdi değil de üç dört ay sonrasında ya iki kişi evden çıkacak ya iki kişi size gelecek. Evet, iki kişi ya evden hani e, şöyle bir şey diyebilirim, ya evleneceksiniz, iki kişi farklı bir eve geçeceksiniz ya da iki kişi size e, biraz kalıcılığı sürede gelecekler, kalacaklar ama bunlar e, onunla ilgili işte güzel bir, bakın şurada da köprü geçidi var. İki kişi hani aynı şekilde dediğim gibi büyük bir şeyde iki kişi karar verip bir evliliğe, bir başka bir haneye geçiş olabilir. Güzellikler, paracıklar bakın şurada başladı gelmeye, şurada da devamı gelecek. Her şeyin hayırlısı diyelim. En güzelleri, en iyileri gelsin güzel kardeşlerim. Sadece dediğim gibi çok düşünmeyin, çok takmayın, kafanızı çok yormayın. Çünkü kısmetlisiniz, desteklisiniz. Hani e, çok çok da şey etmeyin. Sizi zaten beğenen size gelecektir. O kadar da şey yapmayın güzel kardeşlerim. Evet, bugünlük de bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Desteklerinizi unutmayın. Ben buradayım. Abone beğeni yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Şu kısmetleri görüyorsunuz. Bakın kısmet kısmet üstüne öyle bir paracıklar gelecek ki gelsin, çok iyi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.